Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haziran ayında aslan burçları neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar. Detay ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Haziran ayı boyunca eğer bir sorunuz var ise bu videonun altına yorumlarda sorunuzu iletirseniz kartlarımdan destek alarak sorunuza cevap vermeye çalışacağım. Haziran ayı boyunca yaptığınız yorumlar için geçerli, bilginiz olsun. Sevgili aslanlar, bir takım ertelenmiş, halledilmemiş maddi sorunlarla ilgili, maddiyatla ilgili, bu illa büyük bir sorun olmayabilir ama maddiyatla ilgili bir takım şeyleri halletmek üzere e, hırslı ve girişimci bir ruh hali içerisine girmek üzere olduğunuzu söyleyebilirim. Ve bakalım devamında neler çıkıyor. Evet. Bakın yani burada şöyle bir şey var. Evet, kesinlikle. Ee, benim güvenli alanım ve bu güvenli alanı e, dağıtmak istemiyorum. Bu güvenli alanın e, zemininin bozulmasını istemiyorum şeklinde bir e, burada savaş durumu söz konusu. Savaş derken yani bu, bu alanı korumaya yönelik bir durum söz konusu. Bu e, aşk hayatınızla ilgili de olabilir, iş hayatınızla ilgili de olabilir, aile yaşantınızla da ilgili olabilir. Yani birisinin gelip bunu dağıtmasına izin vermeyeceğim. Burası benim güvenli alanım. Bununla ilgili elimden ne geliyorsa yapacağım şeklinde bir e, mücadele, bir e, çaba e, durumu e, söz konusu. Bununla ilgili e, güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Evet, ama şu anda bir mücadele evresi içindesiniz. Özellikle e, ayın ikinci yarısından sonra, e, yani on beşinden sonra güzel e, geri dönüşler alabilirsiniz. Yani buradaki girişimlerinizin sonucunu ayın ikinci yarısından sonra olumluya gittiğini, yani amacınıza doğru e, hizmet eden e, olumlu e, çabalarınızın karşılığını alabilirsiniz diye görünüyor. Genel enerjinizde böyle bir şey var. Şimdi aşk hayatınızla ilgili bir e, şey var ya sevgili arkadaşlar. Yani böyle bir bir takım kurnazlıklar, bir takım hani ilkesiz, çok da samimi olmayan bazı davranış e, biçimleri durumu söz konusu. Yani halihazırda ilişkiniz varsa belki siz bu tarz davranışlar içine giriyorsunuz. Belki bir şeyleri gizliyorsunuz karşı taraftan. Ya da karşı tarafın sizden bir şeyler gizlediğini ya da e, çok da hani söylediği şeylerde samimi olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu illa yalan dolan, yani arkamdan iş çeviriyor meselesi olmayabilir. Belki güzel bir şey söylüyordur karşı taraf ya da siz. Ama bu güzel şeye tam olarak güvenememe hali de söz konusu olabilir. Onun dışında ilişkisi olmayan sevgili arkadaşlar biraz böyle yine güven ve e, Ne diyelim, samimiyet sorunları, e, ikili ilişkilerde bu tarz e, ben güvenemiyorum, ben çok samimi bulamıyorum ya da kendimi tamamen açacağım bir e, ilişki içinde olamıyorum. E, ben bunu hissetsem karşı taraftan bunu alamıyorum gibi bir takım bu tarz enerjiler gündeminizde olabilir aşk hayatınızla ilgili. İş hayatıyla ilgili bakın burada çok güzel işbirlikleri ve e, bütün kalbinizle severek yapacağınız bir yeni döneme giriyorsunuz. Yeni bir sürece giriyorsunuz. Bunlar e, şunu getirebilir. Resmi bir ortaklık, resmi olmasa bile dışarıdan desteklenen bir işbirliği süreci. E, belki çalışma e, alanınıza yeni birilerinin katılmasıyla durumun daha da e, yoluna girmesi ya da mevcut kişilerle birlikte farklı bir yol, yöntem e, geliştirerek durumu daha iyiye götürme şeklinde. Yani burada bir işbirliğiyle bir e, e, uyum içinde devam edilen bir süreç var. Böyle bir sürece geçiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu dediğim gibi resmi bir ortaklık olabilir, dışarıdan desteklenen bir durumda olabilir ama birisinden hani böyle bir bir destekle süreci iyiye götüren bir takım gelişmeler olduğunu görüyorsun, göreceksiniz diyor burada. İş hayatınızla ilgili, iş ve maddiyatla ilgili. E, halihazırda işi olmayan sevgili arkadaşlar da birisinin desteğiyle e, bir iş yönlendirmesi söz konusu olabilir ve bu size gerçekten iyi gelecek. Hani içinize sinecek bir iş olabilir. E, aynı zamanda belki de hani ortaklı bir iş kurma durumunuz da söz konusu olabilir. Böyle bir e, görüşmeler gündeme gelebilir. Bakalım rehberlik kartımız bize ne e, <clears throat> öneriyor? Koruyucu kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız. Bakın zaten burada bir korku var. Ben güvenli alanımı korumaya çalışacağım şeklinde bir e, enerji durumunuz söz konusu. Zaten bunun e, olumlu şekilde, hani bu çabanızın olumlu şekilde karşılık bulacağını söylemiştik. Burada da hani bu süreci yönetirken e, hem kendinizin hem de sevdiklerinizin güvende olduğunu, korunmakta olduğunu unutmayın. Bu enerjiyle yola devam edin diyor. Rehberlik kartımız da bizi destekledi bu noktada. Evet sevgili arkadaşlar, Haziran ayı içinde bizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım faydalı bir danışmanlık olmuştur sizler için. Videonun altına yorumlarda sorunuzu yazmayı unutmayın. Haziran ayı boyunca yaptığınız yorumlarda sorunuzu sorduğunuzda kendi kartlarımdan destek alarak cevap vermeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler. Hoşça